Kütahya'dan ne anlatırsınız?
Yani
Kütahya'nın neresini mesela bir Yozgatlı olarak bana nasıl anlatırsınız?
yani Kütahya'ya gelip <laughs> Kütahya'yı görüp yaşamanız gerekiyor.
Hı hı, mesela
Ee, yedi bin yıllık e, tarihe sahip olan bir e, şehirden konuşuyoruz.
şehirden konuşuyoruz. Evet.
E, Türkiye'nin e, termallarının yüzde yirmisini oluşturan bir şehirden konuşuyoruz.
Termallerin yüzde yirmisinden konuşuyoruz.
Evet, Türkiye genelinde.
Yani Afyon da dahil mi buna yoksa sadece sadece Kütahya'nın içinde?
Yani Kütahya'dan bahsediyoruz Abdullah Bey, yani evet, kırk üçten bahsediyoruz.
Evet. Tamam, okey.
Evet, baştan söylediğim gibi e, dünyanın ilk borsası Kütahya'mızda kurulmuş.
Ne zaman kurulmuş?
Yani e, bayağı olmuş, <laughs> bayağı olmuş yani, evet.
Madem öyle, ne zaman kurulmuş? <laughs> Evet, baya baya olmuş.
Tabii ki bir biraz önce de başında söylediğim gibi e, artık Kütahya'yı yakından tanımam gerekiyor.
Evet.
E, kırk yıldır Almanya'da yaşadığım için bir ay veyahut da iki hafta izine gitmekle bu işler e, tabii öğrenilebiliyor da e, bundan sonra e, e, daha çok e, Kütahya'yla ilgileneceğimden dolayı bunları iyi güzel şekilde işleriz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, Kütahya'mızda her e, değişik madenlerimiz var. Yani kömür madeninden tutun, gümüş madeni. E, Murat Dağımız var. Yeni e, yeni açıldı, açılan tesislerimiz e, kar tat, e, tatiliyle alakalı.
Ne tatili?
Kayak merkezi olarak Murat Dağı, evet.
Kayak merkezi Kütahya'da.
Kış tatili diyecektim de evet, Kütahya'da Murat Dağımızda. Yeni açıldı, yeni hizmete girdi.
Hı hı.
Ben benim köyümde zaten Murat Dağı'nın eteğinde kalıyor. Dumlupınar arkası.
Yani sizin Kütahya bizim bir Uludağ gibi falan böyle yaz kış üzerinde şey olan bir yer mi yoksa sadece kış sporları, kışın olan bir?
Yani şu an e, yeni açıldı.
Ha.
Tam detaylı olarak
Suni kar mı yağdırıyorlar veya?
yok. Bizim Kütahya'da şu an <laughs> yarım metre, bir metre kar olduğunu biliyorum yani.
Kar var.
Şu an kalk, kalkmış olabilir de.
Maşallah.